Kahramanmaraş'tan depremin en acı hikayelerinden birini getireceğiz şimdi ekranlarınıza. 203 saat enkaz altında kalan Polat çiftinin günlerce sadece vazelin yiyerek hayatta kalabildiği ortaya çıktı. İşte 6 aylık bebeklerini kaybeden o ailenin hayata dönüş hikayesi.
Kuşlarımız cennet oldu. Cennete gitti.
Üç evladını kaybetti, evlerini yerle bir eden o yıkıcı depremde.
Yüzün üstünde kolon çektiler üstümüzden. Ben 10 da sayıyordum.
Toz dumanın, molozların içinde kucağındaki 6 aylık bebeği için en akla gelmeyecek yolları buldu ama olmadı.
Ben vazelin buldum, küçük bir ellerimize sürdüğümüz. Ondan yiyoruz, ağzımı tükürük yapıyoruz. Çocuğa ağzımı emdiriyordum. Yani çaresizsin, elinde ne varsa onu kullanmaya çalışıyorsun.
Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde Aktaş Apartmanı'nın enkazının altında kaldı Polat çifti.
Muharrem Polat depremi Kahramanmaraş'ta yaşadı. 5 kişilik aileydiler. O enkazdan 203 saat sonra kurtarıldılar.
Kolonlar patladı büyük bir sesle güm diye. 9 katlı bina artık bodrum katla birdi.
Evleri başlarına çöktü bir anda. Hemen yan odadaki çocuklarına seslendiler ama
Büyük kızım 6 yaşındaki Elis Bulem, 3 yaşındaki oğlum Miraç Eymen ses bile çıkmadan vefat ettiler.
kucaklarında 6 aylık bebekleri Muhammed vardı. Seslerini duyurmaya çalıştılar uzun süre. Alarm çalınca telefonlarını buldular.
Enkaz altında bu kaçıncı saatinizde çektiniz?
8.45-9.30 arası olması lazım. Hemen internetten attım. 3. günde telefonun şarjları bitti.
Telefonun şarjı bitti ama umutları bitmedi. Enkaz içinde yiyecek bir şeyler aramaya başladılar. Ellerine geçen tek şey ise vazelin oldu.
Polat çifti ve 6 aylık bebekleri vazelinle beslendi 5 gün boyunca.
Vazelin sayesinde biraz hayatta kaldık. Yutamıyorsun zaten, boğazınıza yapışıyor.
Ama olmadı. En büyük acılardan birini yaşadılar enkaz altında.
5. günü sabahta zaten oğlum da kucağımızda can verdi. 6 aylık bebeğimiz o. Su çıksaydı. 7. günü de yerden su buldum. Yerden de ikinci depremde yer çatlamış. Biraz kazınca su çıktı.
Onları hayatta tutan da bu oldu. Muharrem ve Hidayet Polat çifti 9. günde o zifiri karanlığın içinden çıktı.
Şimdi hayattalar ama akıllarında geride bıraktıkları o 3 evlatları.